Tamam da Berk'e yok, bir dakika, Berk'e niye vurmuyorsun?
Öldüm kanka.
Hadi beni vurdu Berk gözünün önünde. Niye sıkmıyorsun adama?
Kanka ben fark etmedim ya. Keşke fark etseydim.
Ya bu arada benim tek mermim vardı. Dioptra'yı öldürdüm. Dioptra'nın silahını öldürdüm.
Ben de şey düşündüm kanka, silah yoktur bunun diye. Ya gideceğim, belediye çalışan olmaktan bıktım, öldüreceğim vallahi.
Kollarımı sıyırdım. En sevdiğim silahım da var.
Aldı değil mi? Silah aldı Berk. Allah mermisi varmış lan. Ha, bir tane mermisi varmış ama. Ha, ne silah aldın lan?
Krebs'e vermeseydin o mermiyi de. O mermiyi niye Krebs'e verdin?
Kanka.
Adam kaos yaratıp duruyor oğlum.
Kanka. Krebs. Oğlum bir şey diyeceğim, gel.
Efendim?
Sen niye canlı bomba almadın oğlum?
<laughs> Nasıl oldun diyor kanka?
Kanka C4 alıyorsun, cebine koyuyorsun.
Emo.
Ay pardon.
Ha.
Ha.
Emo gel. Krebs uzaklaşır mısın?
Bana execution mı açacaksın kanka?
Emo.
Ha.
Ha, şimdi senin silahın var zaten mermisi yok.
Krebs şimdi bak. Canlı bomba olacaksan C4 eline alıyorsun.
Efendim.
Bir eline de düğmeyi alıyorsun kanka. Git oraya Allahu Akbar diye bağır öl.
Aa.
<laughs>
Restorandaymış bu arada.
Restoran mı? Tamam.
Ya Ece'nim sen görevine devam et.
Abimi öldürebilir miyiz? Ben öldüremiyorum ama.
Görevine devam et. Boş ver.
Birini öldüreceksiniz az sonra.
Yani Joe'ye hiç güvenmiyorum ya yine.
Kesin şey bu arada. Bak, onu
Shrimp white rice. Nasıldı ya bu? White rice. Bir dakika. Shrimp. Tamam. Ya balığa bakalım. Yaratın haline bak. Şimdi black rice, white rice. Okay. Gel oğlum.
Allah Allah. Kanka Azberk'le Klebs biraz şüpheli göründü gözüme de o yüzden onlara bakıyordum.
Ne haber Emo? Kanka bana diyor çok şüpheli geliyor ya.
<laughs> Diyor.
Ne geliyor?
Vurmadı daha kimseyi ama.
Ne gibi geliyor? Oğlum bak benimle uğraşma bak.
Diyor.
Vallahi var ya.
Sen benimle uğraşma. Sen benimle uğraşma.
Artık var ya mermi sayarsın bak kafanda. Ben sana öyle söyleyeyim.
Uzaklaş benden. Uzaklaş.
Ne oluyor?
Bak.
Benden uzaklaş.
Ne oluyor burada?
Direkt.
Ne oluyor burada?
<laughs> O silahı ben
Oğlum mermisi yok ki oğlum.
<laughs> Sizi korkutmak için.
tanıyorum lan. <laughs>
Adama bak ya.
Neye bakıyorum unuttum ya.
Aha. Bu ne? Rice. Rice yok içinde değil mi? Doğru. Güzel.
Hı.
Koyduğun yeri gö...
Azberk.
Şarj etmek lazım onu galiba. Bunu nerede şarj ediyoruz biliyor musunuz?
Nerede?
Ha onu duvara götüreceksin ya şeyde. Nerede o?
Ben az önce
Yok tamam.
Aynen buraya takacaksın kanka.
Bak burası yeri burası da. Ama şarjı yok.
Efendim?
Nasıl yok?
Pili.
Neyi?
Pili olan şarj bulmak lazım.
Ya yakın mesafe sağlam.
O kırmızı maviler şarj ediyor kanka.
nereye? Nereye? Nereye teslim ettin Beyza abla kutuyu?
Hayır, hayır. Neyi nereye teslim ettim?
Bence bas geri abi.
Beyza abla kutuyu nereye bıraktı?
Neyi de nereye? Sesin az geliyor Ece. Ah, ah, ah.
Ama sen bak.
Bir dakika bir dakika, ne yapıyorsunuz siz?
Beyza abi. Beyza abla elinde kutuyla bak ikidir.
Niye mesela?
Benim alacağım kutuyu da aldı.
Niye mesela?
Gitti. Bir saniye. Buradan çıktı kutuyla böyle bu koridora. Gittim. Teslim olan bir tane.
Ben gördüm ama doğru yere kutu götürdü.
Tamam sık o zaman.
Nasıl açıklayacağım bunu?
Kim öldürdü?
Burada mı ya?
Bak cebinde şey de satıyor.
Tamam.
Tamam bu da okey.
Navi de.
Pizzada niye ilerleyemedik?
Ha, görev yapalım ya be.
Tamam devam et, devam et görev yapmaya.
Pizzayı yapıyoruz işte. Ha niye de? Arkadaşlar bir dakika. Nerede bu diyor?
Hoppa. Arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı.
Ya ben ne diyeyim ki?
Abi. Abi. Emo.
Ne diyeyim ki?
Emo. Emo vampir.
Ben değilim.
Emoman değildir.
Ne oldu Emo?
Emoman değildir. Emoman'a ben güveniyorum.
Daha sıkma.
Kim lan o?
Ne? Bir dakika dur. Emo dur. <laughs> Emo dur.
Sen şaka mı yaptın lan bana?
Sakin ol Emo.
Ha? Şaka.
Hayır hayır yapmadım oğlum ben yap.
Aha.
Sıkıyor.
Adam herkes
Nerede o?
Turuncu turuncu turuncu. Turuncu diyorum.
Ah.
Ah be.
Sen de tut lan. Ece.
Dur mal gibi görev yapacak şimdi.
Kanka morlu morlu ya.
<laughs> Yok ya.
Morlu olabilir cidden.
Morlu kanka ada iki kili var çoktan kadın.
Yürü lan.
Ece ya.
Sendin değil mi?
Valla.
O silah niye davrandın?
Ben değilim.
Bana onu söyle. Bak bir tek ikimiz kaldık. <laughs> Ece bana doğru söyle.
Ece, Ece ya.
Ya Berk aslında benim üstüme suç atınca vurmam lazımdı ya.
Ece. Allah'ım çıldıracağım.
Kanka bir şey soracağım. Niye ben sadece görev yapıyorum lan bu lobide?
Pizza yap.
Oğlum ben de burada görev yapacağım da yakın çevrede hep savaş çıkıyor kanka, ne yapalım, oraya gidiyoruz.
Pizza yap. Seni buradan açtım benim tamam. Pizza yap.
Bunu yapmış mıyız biz?
Ben şurada bir tane şey yapacaktım kanka.
Ya Ece, Ece kesin Ece.
Pilav yapacaktım. Pilav yapacağım, tamam mı? Kara şeyini, pirincini ayarladım kanka.
<laughs> Evet.
Savaş çıktı, savaşa gittim ne olmuş diye. Morlu birini öldürmüş, tamam mı? Sonra buraya geldim. Morlu çıktı, benim üzerime suç atıyor.
İstiyorsun?
Emo yapmış, emo yapmış diye. Ya ben de çektim vurdum kanka ya. Azberk koştu üstüme önce.
White rice. Bakayım white rice istemeyen tam
Azberk'i vurdum. Sonra onu vurdum.
Ya,
masa varsa kesiyorum kafanı.
ama Azberk'te bendim de bitti.
Tamam. Shrimp de hazır orada. Shrimp de hazır. Gönder.
Ne şirin miymiş? Tamam.
Evet, shrimp istiyor. Shrimp hazır burada zaten.
Lazım çünkü. Bak sen bak.
Çiçeğe bakıyorum. Ece. Beyaz çiçek. Biliyor musun çiçek almayı?
Bilmiyorum. Var mı?
Ya.
Tamam, sen bunları yap.
Hı.
O etmiş mi?
Alsak.
Evet, ona çiçek alacağım. Beyaz çiçek nasıl alınıyor ki ben bilmiyorum ki.
Emo, bu
Efendim?
Nasıl oluyor?
Steam'in klip alması nasıl çalışıyormuş?
Hiç kullanmadım. Denemek lazım ya.
Sen
Ha.
abi sen vampir.
İçeri gir. İçeri gir.
Aa diyormuş lan.
Benim peşimden niye geliyorsun oğlum? Benim silahım var.
Çünkü
Vampir olsam
Değil mi?
giderken çiçek almayı bilmiyorum.
teke tek kaldık.
Diyor muymuş?
Teke tek kal. Tamam, önemli değil. Yürü git işini yap.
Şimdi
<laughs> Bu nasıl bir kalp?
Diyor ne yapıyor bu arada? Yardım mı ediyor?
Yok, görev yapıyor galiba ya da silah topluyor kanka.
Hazır mı?
seninki
<laughs> Adam bıçakla mutfağa geliyor, kadına hazır mı diye soruyor.
Hazır.
Hazırım.
<laughs>
sen vampirsin
Eski evlilikler nerede derken o evlilikler işte.
Ben o sesiyle öldürmüştüm. Gitmiştim.
Bırak ben teslim. Ben teslim yaparım.
Kles ne diyorsun lan? Kles büyü yapıyor.
Black Rice kim?
<laughs> Burnumdan giriyor.
Krebs. Lan canlı bomba niye olmadın lan Brand?
Black Rice var mı? Bu Black Rice.
Ben onu da çözemedim. Bana gösterin.
Tamam.
Ha?
Düğmeyi mi bulamadın?
Uğraşmadım yani. Onu hatırlatın bana.
daha pizza mı?
Evet, bir tane daha var.
O zaman
Tam senlik görev aslında canlı bomba biliyor musun?
Aynen aynen.
Berk göstersene onu bana kanka bir de.
abi şunu alıp gelsene.
Ay yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Kanka dur.
Bu ne?
Hatta gelsene benimle. Beni takip edebiliyor musun?
Tamam.
Gel.
Temizleyelim kapsül.
Bir şey diyeceğim.
Hayır, Black Rice var burada.
C4 zaten sen.
Abi kapsülümüz yok.
Ha. Al bak şimdi nasıl temizleniyor?
Bir şey diyeceğim.
Kim kimi öldürecek ya?
Çabuk Ece, bir dakikamız kaldı.
Ya bir dakika, burada bir yerde olur.
Ece beni oyalama bak.
Abi nerede? Yemin ediyorum hatırlamıyorum.
Ya bunun lavabosu nerede? Yok mu? Ya ben kapıyı temizlemeyi bilmiyorum ki.
Kanka nasıl temizliyorduk ya harbiden.
Black Rice galiba o kapteli değil.
Normal bir kumanda kanka. Sadece kırmızı düğmesi var.
Hı.
Sana mı?
Evet.
Ece kaptil buldun mu? Koş.
Alıyorum, basıyorum, patlıyor direkt C4.
Koş 50 saniye.
Berk.
Eğer cebindeyse C4 senin üzerinde patlıyor direkt.
C4 nerede?
Berk.
Tamam ben bulacağım.
Kanka. Oğlum şey gitmiş lan. Azberk çıkmış ondan haberimiz yok.
Ha, Azberk'in klip uygulaması hata vermiş de o yüzden konuşamıyormuş.
Aa.
Kapatıp açıyorum dedi.
Tamam.
Görüyorum biliyor musun? Biliyor musun? Eyvallah.
Niye bitmiyor bu?
Çekil.
15.
Sen vampirsin.
Bitiremeyecekler ki.
Sen vampir.
Ya sen vampirsin ha.
Sen vampirsin diyor.
<laughs>
Aynen benim derdim ne ya?
<laughs> Vampirim.
Ben vampirim ha.
Reflekse bak ya.
Bir de üzerinde koşarak ölüyor ya.
Sen miydin Ece?
Ece sen miydin?
Geçen round kimdi ya?
Hayır ben değildim, sen miydin?
Ben Azberk'ti.
Sen miydin?
Ben değil.
Yok yok.
Siz ikiniz de değil miydiniz?
Abicim sen şaka mısın?
Şaka mısınız siz?
Kimdi?
Abim elimde bıçak var. Bir tek ikimiz kaldık. Yani ben vampir olsam yani zevkine mi şey yapıyorum sence?
Ama ben sana dedim ki yıkamaya gidelim kapteri.
Kimdi abi o zaman? Kimdi? Berk sen miydin lan?
Ben ve Azberk.
Biri burada.
Başka sen.
Yo, ben değilim.
Klebs?
Duyuyor musun sesini? Ben ve Azberk diyorum.
Aa, Azberk de sen de.
Ha, söylesene.
Diyorum ya Oğlum sesim gitmiş ya.
Biz de arıyoruz bir saattir şimdi.
Sesim
Ben de bakıyorum
Azberk hoş geldin
gitmiş ya.
Azo bana
Abi
kanka.
bakıyor, ne konuşmaya çalışıyor.
bitireceğimiz şey var ya.
Ready verelim.
Yıkamaya gideceğiz.
Götürdün.
Ben kadın mıyım lan ben?
Kim yıka? Kim? Ay kapteri
Kadın mıyım lan?
Ready.
Sen diğer tarafa diye.
Ece ben bulacağım diye gittim. Sana dedim ki ben bulacağım. Getiriyordum zaten şeyi.
Ben de
Nasıl değiştirdin lan gözlerini?
Şuradan.
Aa, customize varmış lan. Oha.
devam edelim.
Yok derdim mi var benim de sana şey yapacağım.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Ready verelim.
Ay.
Kapat diyor lan.
Hazır versenize.
Abi ben anlamadım ya. Bir türlü gelmiyor yani. Bir kere geldi.
Ben hep aynı yere gidiyorum kanka. Amına.
Ne geliyorsun lan? Aklımız çıktı.
Bir kere geldi de. Ona da başarılı.
Başarılıydım ya.
Oraya bakan var. Lan bir tane bellik yok mu ya? Bellik tabancası yeter bana. Aha, bellik tabancası. Memo silahım var.
Spam. Biliyorum. Enes.
Batarya mı istiyorsun Kobli?
Ha.
Emo revolver mı shotgun mı?
Revolve. Yo, shotgun shotgun, aim'im kötü.
Heh.
Eyvallah. Oh, oh vuruldum. Vuruldum.
Ne yapıyorsun?
Azberk, Azberk, Azberk.
Değil adam.
Heyecan yap.
O benim şahsi meselem.
Niye adamı öldürdün lan?
Kendi öldü, ben bir şey yapmadım.
Berk silah versene kanka ya.
Gördünüz. Koşarak öldü.
Gidip Azo'yu öldür.
Berk silah.
Git Azo'yu öldür.
Hepsi avlamaya gidiyor.
Yok oğlum dur, bilmeden olmaz.
Hayır, Emirhan'ı öldürdü ya. Tamam, bıçağını ben alayım.
<laughs>
Teşekkür ederim.
O. Vallahi.
Kanka katil sensin de.
Azberk beni alıp veremedin de lan, niye öldürdün beni?
<laughs> Sensin dedim.
Kardeşim kaç el bana ilk vuruşu sen atıyorsun amına kodumun yerinde.
Sebepsiz yere atmıyorum kanka. Senin yaptığın sebepsiz ama.
İlk seferinde atıyorsun.
Dio'yu gördün mü Beyza?
İyidir.
Kardeşim sinirliyim.
Görmedim ama ölmek de istemiyorum.
Nasıl sebepsiz ya kardeşim, dümdüz vuruyorsun.
Kanka. Kanka ilk vuruşu sen atmadığın sürece ölmedin hiçbir round.
Ölmeyeyim hadi.
Kardeşim.
Ya.
Kaydı var kaydı.
Hiçbirinde ilk vuruş atmadım amına koyayım.
Neyse. Önce
Kaydı var
Yürüyorum
Dio'yu bulmam lazım.
kaydı.
bir tane sıkmadım sana.
Sen keyfine bak da Dio nerede?
Kaydı var kaydı.
Lan kaydı olsun diyorum, böyle yanında duruyorum, beni vurdun.
Tamam, ben bulurum.
Ya onun üstüme yürüdünüz oğlum, yürümeyin Allah Allah.
Elinde C4'le geziyorum, geldim vurdun.
Onun da sebebi var.
Ya kardeşim kayıtsız kayıtsız vuruyorsun.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Ben senin evine gelsem üstüne yürüsem sen beni vurmayacaksın mı amına koyayım?
Vurmam.
<laughs> Tamam kanka gel, Allah Allah.
Ne haber?
Adam
Diyor.
İyidir senden.
bireylenmiş bana ya.
Bilelendim oğlum, bilelendim.
Diyor gelsene bana.
Yok.
Şu olayı çözmem lazım. Silahların mermisi yok, rahat ol.
Allah öldürme. Allah aşkına ne olur ölmeyeyim ben.
Ne yapması lazım?
Diyor. Diyor.
Efendim?
Sana bir şey açıklamak istiyorum yaptığım bir aktiviteyi. Kardeşim kaçmana gerek yok.
Ya siktir git ya.
Öldürmek istesem öldürürüm zaten. Bir şey anlatacağım.
Azberk.
Ne?
Dinlemek istemiyor musun?
Ne?
Kardeşim sen oyundan çıkınca seni tek soran da ben vardım ha, haberin olsun.
Gel. Böyle muhabbet mi yapılır kardeşim?
Yok böyle yapıyor.
Oha ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya Allah'ım yarabbim yeter ya. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Yürüyün gidin lan.
Kaçma.
İmdat hayatım saldır şunlara ya.
Dur dur.
Ne yaşanıyor, ne yaşanıyor?
Aa, mermi bitti. Bıçak yok.
Aa, aa.
Evet.
<laughs> Ya Azberk yapacağını sikeyim, ikimiz de öldük ya.
Bir de ne oluyor diyor ya, sanki elli var ya. Ne oluyor diyor sanki.
Kardeşim nasıl oluyormuş amına koyayım? Elimde C4 var diye direkt kafama sıkıyor.
Kanka canlı bombasın, canlı bomba. Kafana sıkacağım tabii.
Ben gezerim kardeşim, gezerim istersen.
<laughs> Gezerim diyor, istersem etek giyer gezerim. Adam içerlenmiş ya.
İstersem gözümü açarım, gezerim, sana ne?
<laughs> Tamam kardeşim, bu kadar içerleneceğini bilemedim. Dur abi. Saat kaç? Yarın sabah takılalım oğlum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Azberk. Kanka bir şey diyeceğim. Şimdi ben seni şahsi meselemden dolayı kafanı uçurayım mı havaya?
Hı.
Ha?
Uçur.
O işte mantıklı değil. Korktum ha. Var mı? Aa var.
Ha, tamam. Aşağı aşağı sağ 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 sağ.
Abla sesin çok az geliyor senin ya.
Çok kötü oldu. O zaman ben geçeyim.
Tamam. Allah adam tüfek çıkardı, <laughs> kafama sıkacak.
Hadi.
Ha, gözükmüyor şu an. Biraz ortaya gelsene. Aynen. Sağ alt. Sağ sağ. Bayağı sağa git. Bayağı git sağa, rahat gidebilirsin. Dur. Sol yap hafif. Bir tık aşağı in. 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 Bir tık daha, çok az kaldı. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Olacak. Oldu. Aa oldu, tamam. Güzel. Eline sağlık. Good.
Güzel.
Tüfek çekiyor, korkuyorum.
Bu <laughs> kullanmayı bilmiyorum ki.
Ne yapmayı bilmiyorsunuz?
Silah kullanmayı bilmiyorum.
Korkuyorum.
Ha.
Silahı var. Bilmiyorum, bir şey yapmadı ama yine de korktum yani.
Kim?
Bir şey yok yani.
Oğlum ne oluyor ya?
Krebs öyle gelme kanka.
Evet.
<laughs> Bomba
Arkadan takacak tornavida adam ya.
Ben anlamıyorum ki.
Bomba mı var kanka?
Kanka uzak dur. Uzak dur.
Silahın var mı senin? Tabii bomban var mı? Ben bakayım.
Bombam yok. Git lan.
Tamam.
<laughs>
Oğlum adamı öldürdü.
Aa diyor ölmüş lan.
Aa, Emre adamı öldürdü.
Ha Beyza abla pardon. Seni abim sandım yemin ediyorum.
Görev yapıyorum. Görev yapıyorum ya ben.
Yemin ediyorum abim sandım.
Ya ama öldürmeyin ya ne olur.
Kim diyor, kim öldürdü?
Diyor kim öldürdü? Bir dakika.
Diyor kendi kendine öldü bu arada bence.
Öyle bir şey. Emre inandın mı kanka?
Benim canımı azalttı. Sonra da kendi öldü.
Emirhan.
Ha.
Hangisini vuralım?
Öyle gördüm.
Çiçek almaya gideceğim ben. Ne olur gidebilir miyim?
Bilmiyorum kanka. Kimseyi öldürmeyeceğim.
Tamam değil mi?
Ben vurmadım.
Kim vurdu oğlum?
Silah sesi geldi mi? Silah sesi geldi mi buradan?
Hayır.
Hayır
Emirhan.
Çiçek almaya gidiyorum.
çok sıktı ama birisi.
Hayır.
Emirhan Dioptra'yı vurdular kanka.
Tamam. Sen mi öldürdün?
Pembe pembe pembe
Aa, ağır çıktı.
Hayır.
pembe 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 pembe. Beni kovalıyor. Vurdu şeyi öldürdü. Çiçek almaya giden yengeyi öldürdü. Yengeyi. Bak soldaki odada.
Ha,
Azberk adamı
Bak burada
burada mı?
Greb
vurdu.
burada burada.
Azberk adamı vurdu.
sen mi öldürdün lan?
Mal.
Tamam.
Bak yengeyi de soldaki odada öldürdü. Ben uzaklaşıyorum. İleride soldaki odada.
Nasıl koşuyor üstüme?
Ben
E'ye basar mısın?
la havle ve la. Basarım, elimde silah var.
Tamam.
Al bak. Aman alıp gidiyorum.
Kork. Tırstım ya. Azberk beni kandırıyor olabilir.
Şunu düşürmekten.
Analiz pizza işi. Pizzanın görevi var. Analizin görevi var. Dion'un katili var. Krebs olabilir. Azberk olabilir.
Analiz yapıyorum.
Azberk görev yapıyor. Abla da görev yapıyor. Berk nerede? Millet nerede? Scan odasına gidin de scanleyeyim bari milleti. Yok. Nerede öldü oğlum bu millet? Azberk ya, analiz işinde. Restoran boş. Azberk harbiden çalışıyor çocuk. Helal olsun. Hiçbir yerde yoklar. Berk'in cesedi nerede? İşler olacak zaten. Analizini bir Azberk yapıyor. Pizzayı abla yapıyor. Eğer abla hain değilse. Azberk'in hain olduğunu düşünmüyorum. Krebs haindir. Ay Krebs ölü zaten. Azberk!
Efendim?
Analizi bitirdin değil mi kanka? Pizza kalmış herhalde. Ben pizzaya gideyim ben.
Analiz bir tane kaldı kanka. Sen pizzaya yardım etsene pizzaya.
Tamam.
Ben bunu bitiriyorum.
Tamam.
Azberk'e güvenmeyi tercih ettim. Öldürürse de kendi suçum. Abla yardım lazım mı? Ya katil değilim ben. Da yardım lazım mı?
Peki. Yok galiba, bilmem.
İki tane görev kaldı. Bir pizza bir de analiz.
Şey lazım. Tam pizzayı ben halledeceğim.
Ya şöyle bak.
Ayakkabı.
Çünkü cesetleri de bulamıyorum. Berk yok, kimse yok. Ya senle Azberk katil beni geberteceksiniz.
Bunları temizlemek lazım.
Ya da katil bir yerlerde uyudu kaldı adam.
Ben katil değil. Ondan emin olabilirim.
Tamamdır abi. Paranoyak oluyorum ya. Tamam şimdi yardım edeyim. Yardım edeyim, bana bir şeyler söyle yapayım. Bilmiyorum nasıl yapacağım.
Tamam. Bana şey lazım. Çiçek. Bunu yıkamayı biliyor musun? Şunu.
Biliyorum sanırım. Nerede, hangisini yıkayayım? Bu mu?
Şunu.
Tamam.
Yok. Bu siyah olan.
At abla da.
Yere bırakıyorum.
Aldım. Geliyor.
Onu yıkayıp
Sana getiriyorum.
beyaz çiçek. Çiçek beyaz.
Nereden yıkıyorduk lan? Buradaydı ya. Burada da adam ölmüş ya. Beni acaba ikisi birleşip gebertecek mi hızlıca? Kaç mermim var? 3 yeter ikisine de. Daha pilavlanmazsam. Abla ne oldu?
A, pardon. Sesim kısıkmış. Bana sıktı. Ben de ona sıktım. Öldürdüm. Gerçekten. Pizza var.
Analizi de bitirmemiş. Ah, adam köpek gibi ölmüş ya. Nereye koydum ben onu? Allah kahretsin ya. Bir dakika kaldı. Abla hain mi acaba? Aha. Şu almamış. Abla temizledim geldim.
Tamam.
Başka?
Analizi yapabilir misin? Ben yapmayı bilmiyorum.
Onu uğraşırım. Ben de bilmiyorum da belki gösterdi biraz.
Tamam. Ben beyaz çiçek alayım.
Analiz nereden lan? Botanik bahçesi. Bana tüp lazım ya. Angle tutuyorum ya CS'deki gibi.
Bir dakikam kaldı, bir dakikam kaldı. Azberk hainse de iyi hainlik yapmış ha. Tamam, hiç fark etmedim. Ne lazım, ne lazım, ne lazım? Nasıl oldu ya? Ya bu oda değil de her yer birbirine benziyor arkadaş. Y8Z RU2. Y8Z bu bitki RU2. RU2 aç, tamam. Ejderha ve incir. Ejderha, incir. Mantar. Anlamadım. İncir. Ya 10 saniye kaldı zaten ya, Allah kahretsin. Bitiremedim. Neyse. Kendi kafamı sıkabiliyor muyum ya?